Bir varmış bir yokmuş. Sevimli mi sevimli Ece adında küçük bir kız varmış. Ece büyüdüğünü hissediyor, artık bez takmak istemiyormuş. Annesi İnci'ye, ben de senin gibi kocaman olmak istiyorum, tuvalete gitmek istiyorum, demiş. İnci anne gülümsemiş, aferin benim kızıma. Hazır olmaya başlıyorsun demek ki. İnci anne, Ece'ye rengarenk civcivli bir tuvalet oturağı almış. Ece çok beğenmiş. Annesi ona nasıl kullanacağını, ellerini yıkamanın önemini anlatmış. Tuvalete kaka veya çiş yapınca bana haber ver, demiş. İlk başlarda zorlansa da, İnci anne hiç kızmamış, sabırla destek olmuş. Her başarılı denemede Ece'ye bir yıldız çıkartması veriyormuş. Birkaç hafta içinde Ece, çoğu zaman tuvaleti kullanır olmuş. Hatta bazen kendiliğinden koşarak gidiyormuş. Annesi onu her seferinde kocaman öpüyor, aferin benim cesur kızıma, diyormuş. Bir sabah Ece, bezinin kuru olduğunu fark etmiş. Koşarak annesine gitmiş, anne, bezim kuru. İnci anne, harika, artık kocaman bir kız oldun ve beze ihtiyacın kalmadı, demiş. O günden sonra Ece hiç bez takmamış. Artık kocaman bir kız olmanın tadını çıkarıyormuş. Tuvalet eğitimi, Ece için bazen zorlu ama sonunda çok eğlenceli bir maceraya dönüşmüş.